Herkese merhabalar, ben Nistagmuslu. Nistagmus için farkındalık oluşturmaya çalıştığım bu kanalda bugün de 1-7 Aralık Irritable Bağırsak Sendromu hastaları yani ülseratif kolit ve Crohn hastalarının farkındalık haftası olduğu için bir video çekmek istiyorum. Bu hastalar bağırsakta aşırı inflamasyon tutulumundan kaynaklı yoğun kramplar, yoğun ağrılar ve kanama şikayetleri çekerler. İshal ve kabızlık durumları yaşarlar. Bu hastalar tuvaletlerini uzun süre maalesef ki tutamazlar. Bu yüzden de toplu alanlarda, AVM'ler, çalışma alanları gibi yerlerde bizim gibi tuvalet sıraları uzun uzun bekleyemezler. Bu yüzden de İBS hastaları için onlara özel tuvaletler olması gerekmekte. Artık İBS hastaları için mor kapılı tuvaletlerin olmasını istiyoruz. Destek için videomu beğenirseniz çok sevinirim ve İBS hastalığının duyulmasını isteyen, onun için mücadele veren İBH Derneği'ni de takip ederseniz çok mutlu olurum. Sağlıklı günler diliyorum.